Evet arkadaşlar, bugün sizlere evde de çok rahat bir şekilde marul yetiştirebilmenizi, görebilmeniz adına kısa bir video çekeceğim. Hatta daha rahat görebilmeniz için kamerayı döndüreyim. Arkadaşlar böyle güzel mini mini marullar çıkmış. Bakın şurada çok net gözüküyor. Bunu daha suya koyalı yaklaşık 2 gün olmuştur ve hemen küçük küçük marullar çıkmaya başladı. Burada marulu arkadaşlar bu şekil büyüyebilmesi için mutlaka sadırı büyük bir marul almalısınız. Ve marulların yapraklarını tek tek koparmalısınız. Sadece kökü kalmalı. Yani bu şekil olmalı. Hatta şuralarını falan da koparabilirdim ama içinde belki marul tohumu vardır diye koparmadım. Çünkü büyük sadırlı marullarda arkadaşlar mutlaka içlerinde tohumlar kalıyor. Bu tohumları işte suda koyduğunuz zaman tekrardan canlanıyorlar ve böyle küçük marulcuklar çıkıyor. Bakın şöyle etrafını gezdireyim. Güzel güzel marullar çıkmış. Mesela bunlar bir hafta beklesin. Yine aynı şekilde koca koca marullar olacaklar. Bunun işe yarayıp yaramadığını nasıl anlayabilirsiniz? Genelde işe yarayacaktır ama yine de şu su renginden anlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi rengini vermiş. Yani yeşilimsi sarımsı bir renk. Eğer bu şekil olursa yaptığınız yöntem işe yaramış demektir. Dediğim gibi önemli olan sadece birkaç noktası var. Marulların hepsini koparmalısınız. Çünkü sonradan bu şekil kararma yapabiliyorlar. Büyük sadırlı marul tohumları almaya dikkat edin. Çünkü içlerinde daha çok marul tohumu birikir. Ve bu şekil suya koyun. Fazla da sokmayın. Bakın sadece kök kısmı suyun içinde. Böyle güzel ve tatlı marullarınızı yetiştirebilirsiniz. Mesela büyüyecek. Şuradan hop bir tane koparacaksınız. Ve büyüdüğü zaman mutlaka temiz bir şekilde koparın. Kararan kısımları alın. Yerine taze taze yeni marullar mutlaka gelecektir. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni atabilirsiniz. Mutlaka soru ve görüşlerinizi, aklınıza takılanları yorumlar kısmına yazın. En iyi şekilde cevaplamaya çalışırım.